Merhaba futbol tutkunları. Futbol tutkunlarının vazgeçilmez mobil oyunu, Dream League Soccer, her yıl daha gerçekçi, daha heyecanlı ve daha rekabetçi hale gelen bu serinin yeni oyunu olan Dream League Soccer iki bin yirmi altı ne zaman çıkacak? Bugüne kadar çıkan tüm versiyonları inceledik, özelliklerini karşılaştırdık ve D L S iki bin yirmi altının çıkış tarihini tahmin ediyoruz. Hatta yapay zekaya da sorduk ve yapay zekaya göre net çıkış tarihi de belli oldu. Videomuza beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız D L S tarihine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Dream League Soccer seri tarihçesi ve özellikleri. Dream League Soccer, D L S serisi, mobil futbol oyunları arasında en popüler yapımlardan biridir. Klasik D L S olarak bilinen, özellikle First Touch Games tarafından geliştirilen ilk dönem D L S sürümleri, birçok oyuncu için nostaljik bir yere sahiptir. Dream League Soccer serisi çıkış tarihleri ve özellikleri. D L S iki bin on bir, çıkış tarihi, iki bin on bir, ilk çıkan oyun, temel menajerlik ve oynanabilirlik sistemiyle futbolun temel yapı taşlarını sundu. Offline oynanabilirlik mevcuttu. D L S iki bin on iki, çıkış tarihi, iki bin on iki, geliştirilmiş yapay zeka, daha iyi top fiziği ve basit taktik seçenekleri eklendi. Oyuncu geliştirme özelliği de bu sürümde geldi. D L S iki bin on üç, çıkış tarihi, iki bin on üç, grafiksel olarak önemli bir sıçrama yaşadı. Oyuncu transfer sistemi geliştirildi ve daha detaylı stadyum özelleştirmeleri eklendi. D L S iki bin on dört, çıkış tarihi, iki bin on dört, online Dream League özelliğiyle gerçek oyunculara karşı oynama imkanı geldi. Takım forması, logo ve stadyum kişiselleştirmeleri daha detaylı hale geldi. Grafiklerde de önemli iyileştirmeler yapıldı. D L S iki bin on beş Klasik D L S'nin zirvesi, çıkış tarihi, Aralık iki bin on dört Ocak iki bin on beş, en sevilen klasik sürüm. Hem offline hem de online oynanabilirlik sunuyordu. Gerçekçi kariyer modu, stadyum geliştirme ve forma tasarımı özellikleri vardı. Lisanssız ama düzenlenebilir oyuncu isimleri sayesinde oyun dosyaları düzenlenerek P E S benzeri modlar yapılabiliyordu. Düşük donanımda bile yüksek performans sunmasıyla öne çıktı. Dream League Soccer iki bin on altı, çıkış tarihi yirmi beş Şubat iki bin on altı, oyunun adı ilk kez Dream League Soccer olarak çıktı. Özelleştirilebilir kulüp ve kadro sistemi tanıtıldı. Basit grafiklere rağmen bağımlılık yaratan bir oynanışa sahipti. Dream League Soccer iki bin on yedi, çıkış tarihi Aralık iki bin on altı. Grafiklerde gözle görülür iyileşmeler yapıldı. Oyuncu yüzleri daha net ve gerçekçi hale getirildi. Menüler ve kullanıcı arayüzü modernleştirildi. Dream League Soccer iki bin on sekiz, çıkış tarihi Kasım iki bin on yedi. Daha akıcı animasyonlar ve yeni kamera açıları eklendi. Oyuncuların yetenek gelişim sistemi geldi. Yeni stadyum tasarımları ve gelişmiş seyirci sesleri dikkat çekti.
Dream League Soccer iki bin on dokuz, çıkış tarihi Kasım iki bin on sekiz, yeni oyun motoru ile daha gerçekçi bir fizik motoru sunuldu. Online çok oyunculu mod geliştirilerek rekabet arttırıldı. Transfer sistemi ve oyuncu satın alma dinamiği güçlendirildi. Dream League Soccer iki bin yirmi, çıkış tarihi Aralık iki bin on dokuz, tamamen yenilenmiş arayüz ve oyun motoruyla geldi. Kendi logonuzu ve formanızı oluşturabilme özelliği eklendi. Oyuncu modellemeleri detaylandırıldı. Dream League Soccer iki bin yirmi bir, çıkış tarihi Aralık iki bin yirmi, online maç sistemi geliştirildi. Yeni antrenman sistemleri tanıtıldı ve takım kimyası etkisi arttırıldı. Dream League Soccer iki bin yirmi iki, çıkış tarihi Aralık iki bin yirmi bir, geliştirilmiş kariyer modu sunuldu. Daha çeşitli stadyum atmosferleri ve takım gelişiminin daha dengeli hale gelmesiyle öne çıktı. Dream League Soccer iki bin yirmi üç, çıkış tarihi Aralık iki bin yirmi iki, akıllı yapay zeka sayesinde daha zorlu rakiplerle karşılaştık. Oyuncular arası daha fazla taktiksel fark oluştu ve grafik kalitesi optimize edildi. Dream League Soccer iki bin yirmi dört, çıkış tarihi yedi Aralık iki bin yirmi üç, oyuncu hareketleri daha gerçekçi animasyonlarla sunuldu. Yeni stadyum içi ses efektleri, gelişmiş kamera kontrolü ve yeniden oynatma sistemi eklendi. Dream League Soccer iki bin yirmi beş, çıkış tarihi on üç Aralık iki bin yirmi dört, mobil konsol kalitesinde grafik iyileştirmeleri bekleniyor. Daha kapsamlı lig ve turnuva seçenekleri, takım içi roller ve kaptanlık sistemi de bu sürümle gelebilir. Peki Dream League Soccer iki bin yirmi altı ne zaman çıkacak? Tahmini çıkış tarihi on iki ila yirmi Aralık iki bin yirmi beş arası. Neden mi? Tüm önceki oyunlar genelde her yıl Kasım-Aralık arasında çıktı. Özellikle son beş yıldır hep Aralık ayının ikinci haftası tercih ediliyor. Ve yapay zekaya sorduk. Yapay zekanın verdiği bilgiye göre net çıkış tarihi D L S iki bin yirmi altının da büyük ihtimalle on üç Aralık iki bin yirmi beş Cuma ya da benzer bir tarihte yayınlanması bekleniyor. D L S iki bin yirmi altıdan beklenen özellikler, tahmini, konsol kalitesinde altmış F P S performans, yeni lig lisansları, örneğin Trendyol Süper Lig ve Bundesliga, dinamik hava koşulları, yüz tanıma ve oyuncu karakter editörü, tam lisanslı ligler ve stadyumlar, hikaye tabanlı kariyer modu, bütün ikon oyuncular, örnek olarak Ronaldinho, Maradona. Dream League Soccer serisi her sene gelişerek büyüyor. D L S iki bin yirmi altının da futbol severleri heyecanlandıracak birçok yenilikle geleceğine eminiz. Sizce yeni oyunda hangi özellikler olmalı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın futbol severler.